Ey insanlar uyanalım, anlayalım. Uyanmazsak, anlamazsak ahirete hazırlıksız gitmiş oluruz. Dünyada evimiz var, elbisemiz var, yiyeceğimiz var, içeceğimiz var, işimiz var, arabamız var. Bazılarının yoksa da. Lakin ahirette bir şey yok. Ey insan, Üstadımız, Efendi Babamız Kaddesallahu sirrehu buyururlardı ki cennet kupkuru bir arsadır. Yerden başını çıkaran bir yeşil ot yok orada. Hepsi dünyadan gönderilecektir.